Vahap Coşkun'la devam edelim. Vahap merhaba. Merhaba. İyi günler. Ee, çok hızlı bir şekilde Suriye'de çok şeyler değişti. Olay henüz noktalanmadı. Sen de benim gibi çok yakından takip ediyorsun diye düşünüyorum. Ee, bir çatışma ihtimali var. Küçük çaplı çatışmalar yaşanıyor ama büyük bir çatışma ihtimali var. Ya da büyük ihtimalle diyelim ve temenni o ki çatışma olmadan... Şam'la SDG anlaşsın. Her halükarda Suriye olayı bir şekilde e, Türkiye'nin, Ankara'nın en azından gündeminden düşüyor gibi e, görüyoruz. Ama öncesinde şöyle bir şey sorayım. Demin Burak Bilgehan'a da sordum. Es Eskaza temenni etmiyoruz ve çok düşük ihtimal olsa da e, Suriye'de bir çatışma Şam'la... SDG arasında çatışma olması halinde bu Türkiye'yi doğrudan etkiler değil mi? Evet kesinlikle etkiler. Aslında Ruşen abi bu çözüm sürecinin başından beri sürekli olarak dile getirilen bir nokta vardı çözüm süreci Suriye'deki gelişmelerle yakından bağlantılıydı. Hatta Suriye'deki gelişmeler sürecin başlanmasındaki asıl amillerden bir tanesiydi. Şimdi Suriye'de bir karar noktasına gelindi. Bu meselede ya taraflar diplomasi masası üzerinde anlaşmayı başaracaklar ya da çatışmalar tekrar alınacak. Bir çatışma olması halinde bunun Türkiye'deki süreci kaçınılmaz bir şekilde etkileyeceği açık. Çünkü Türkiye ee, bu sürecin başından itibaren yasal bir takım değişiklikler yapmak için de e, bu PKK'nin tamamıyla silah bırakması gerektiğini ifade etti. Ve PKK derken sadece PKK'den de bahsetmedi. Aynı zamanda e, SDK meselesinin de bir şekilde çözüm yoluna girmesini bundan e, kastetti. E, 10 Mart Antlaşması bu anlamda e, taraflara hem Türkiye'ye hem Suriye'ye bir imkan sağladı. Yani 10 Mart antlaşması. Gerçekleşmiş olsaydı, entegrasyon tamamlanmış olsaydı bu Suriye'de istikrarın oluşmasını sağlayacaktı. Aynı zamanda Türkiye'de çözüm sürecinin devamını beraberinde getirecekti. Şimdi eğer taraflar bir çatışma olmaz, Arap bulucular özellikle sahadaki en büyük belirleyici olan ABD'nin koordinatörlüğünde bir anlaşmaya ulaşılabilirse bu Türkiye'deki çözüm sürecini rahatlatır. Ama eğer bir çatışma olursa burada süreçte çok ciddi manada bir sıkıntıya girer. Çünkü e, o durumda e, artık e, bu çatışmanın nereye evrileceği, nereye gideceğine dair bir beklenti içerisine girer herkes. Yine bu bağlamda özellikle belirtilmesi gereken hususlardan bir tanesi e, hem AK Parti hem MHP, e, SDG meselesinin de hal olmaz hal olmasından sonra ancak yasal düzenlemelere gidileceğini ifade etmişlerdi. Dolayısıyla bir çatışma olması halinde bu yasal düzenlemelere gitme durumu da masadan kalkabilir o nedenle süreç buradaki gelişmelerle çok yakından irtibatlı. Peki şimdi biliyorsun bu sürecin başından itibaren çok sayıda yayın yaptık, sen de yaptık ve süreç konuşurken dönüp dolaşıp Suriye konuştuk. Kimilerine göre Suriye burada esas olaydı sürecin olmasına. Kimilerine göre aslında Suriye alakalı değildi vesaire şu bu. Ama ben şahsen Suriye'nin bölgesel meselelerin Suriye başta olmak üzere e, siyasi iktidarın bu süreci önermesine temel motivasyonlardan birisi belki de en ağır basan olduğunu düşünenlerdendim. Şimdi bu mesele bir şekilde çözülmüş ya da çözülmekte. Yani en azından Ankara'yı kaygılandıran bir olay olmaktan çıkıyor gördüğümüz kadarıyla. O evet. zaman süreç bitiyor mu? Yani aslında Suriye sahası Ankara'nın tatmin olacağı bir şekilde biterse, sonuçlanırsa aslında Türkiye'de süreç daha yeni başlıyor diyebiliriz. Çünkü bugüne kadar sürecin bir nevi altyapısı döşendi ama süreç için gerekli olan yasal düzenlemeler herhangi bir şekilde yapılmadı dolayısıyla eğer Suriye sahasında taraflar tekrar masaya dönerse o zaman Ankara'nın süreci yasal çerçeveye kavuşturmak için bütün mazeretleri de ortadan kalkmış olacak. Dolayısıyla süreç o anlamda biten bir şey değil. Aslında yeni başlayan bir durum. zaten Anlaşma yapıldığının duyurulmasından sonra hatırlayacaksınız Fethi yıldız bir açıklama yapmıştı. Bu bunun önemli bir gelişme olduğunu, Türkiye'deki süreci de olumlu bir şekilde etkileyeceğini ve kendi çalışmalarının da ay sonuna kadar tamamlanacağı yönünde bir açıklama yapmıştı. O nedenle Suriye sahasının bir şekilde çözüme kavuşturulması Türkiye'deki sürecin bitişini değil aslında başlangıcını bence simgeler. Şimdi burada şöyle bir mesele var. Demin Burak yanla konuştuğumuzda da o çıktı. Şimdi PKK örgüt Türkiye'de en azından kırsal kesimde bir şey yapamıyor uzun bir zamandır. Etkili bir şey yapamıyor. Belki en son TUSAŞ saldırısında gördüğümüz gibi bir takım olaylar yapabiliyor. Suriye meselesi de halloldu. oldu. Yani ben öyle dedim buraya. Sonuçta Erdoğan'ın Terörsüz Türkiye dediği olay fiilen hayata geçti sanki. Burada iktidarın nasıl bir e, beklentisi var sanki? Yani şu yani, anda bir e, Suriye defteri de kapandıktan sonra bir terör tehdidi algısı e, nereden kaynaklanıyor olabilir? Yani e, yani e, bu tabii buradaki sorunu nasıl e, tanımladığınızla da yakından ilintili bir şey yani buradaki sorun bir Kürt sorunu, bir Kürt meselesi ve bu Kürt meselesinde peki ki önemli noktalardan bir tanesi ama tek nokta değil. Önemli faktörlerden bir tanesi ama tek faktör değil. Dolayısıyla e, burada aslında e, daha geniş perspektifli bir şekilde muhtemelen e, bakmak söz konusu. Yani Kürt meselesini de eğer çözmek istiyorsanız bu Kürt meselesinin en önemli e, noktalarından bir tanesi olan e, silahlı e, çatışma durumunu bitirmeniz, orada bir sulh sağlamanız, o insanların bir şekilde eve ve topluma dönmelerini gerçekleştirmeniz gerekir. Ondan sonra Kürt meselesinin diğer boyutları siyaset sahnesinde net bir şekilde tartışılır. Bu işin genel bir boyutu. Diğer taraftan tabii bu aktörler aynı zamanda siyaset de yapan aktörler ve önemli bir Kürt nüfus var. Bu önemli Kürt nüfus Türkiye'de hem geçmiş seçimlerden de gelecek seçimlerde belirleyici olacak durumda. Dolayısıyla bu sorunu bir şekilde çözmek iktidar açısından aynı zamanda Kürt seçmenlerle yeniden bir bak kurmak, Kürt seçmenlerle yeniden bir hikaye kurmanın da yollarından bir tanesi olabilir. O nedenle hem isterseniz kısa vadede seçim bazlı olarak düşünün, hem uzun vadede Türkiye'nin daha güçlü, daha istikrarlı bir yapısının oluşturulması bağlamında düşünün. Bu Kürt meselesinin çözülmesi gerekiyor. Bunun da ilk adımı, iktidarın yapmış olduğu mimariye göre ilk adımı bu silah meselesinin ortadan kalkması. Şimdi peki ki e, orada kaldığı müddetçe yani bu sorun e, bir anlaşmayla, bir, bir çerçeveyle e, bitmediği müddetçe e, bu her zaman bir şekilde bir sorun olmaya devam edecektir. O nedenle e, ben e, bunun e, burada bırakılmayacağını e, düşünüyorum. Burada e, şimdi sen e, yeni bir araştırma hazırladın. Kürt araştırmaları için e, hukuki e, zorunluluklar e, üzerine kapsamlı bir şey. Şimdi e, komisyonun ortak raporunu bekliyoruz. Sen de söyledin e, bir şekilde e, ay sonuna kadar hazırlayacaklarını söylediler. Bayağı olumlu gelişme olduğunu söylediler. E, Suriye meselesinde hallolduğuna göre, Diyelim ki bir takım örgüt yerlerinin topluma entegrasyonu vesaire gibi hususların hayata geçirilmesine birileri... Zaten kamuoyunda bir sorun var biliyorsun. Ne gerek var? Şeyi. Hmm. Ee, bu hukuki düzenlemeler, e, entegrasyon, af olmasa da bile istisnai yasalar çıkartılması falan söz konusu biliyorsun. Ee, senin de çalışmanda bunlar var. Evet. Nasıl olabilecek yani nasıl anlatılacak kamuoyuna. Ee, burada bir hala bir çok ciddi bir halkla ilişkiler sorunu var sanki. Ne dersin? Evet, evet bir halkla ilişkiler sorunu var. Çünkü bu o, sürecin e, toplumsallaştırılması noktasında, yani topluma bu sürecin gerekliliğinin anlatılması bağlamında ve en azından toplumdaki e, itirazların daha asgari çekilmesi bağlamında e, ciddi bir halkla ilişkiler sorunu var. Çünkü mesela iktidar, iktidara yakın sivil toplum örgütleri, iktidara yakın medya, e, aradan 15 ay geçmesine rağmen bu sürecin niçin Türkiye için son derece önemli, gerekli, hayati olduğu noktasında sahaya inmiş değiller. O nedenle e, bir takım zorunluluklarla karşılaşılması e, mümkün. E, ama e, bu aşılmayacak bir sorun değil. Yani e, bu e, Türkiye'nin e, geleceği açısından önemini e, önemli odaklanan bir e, dil e, bu sorunu aşabilir. Yani MHP örneğini düşünün. E, MHP'nin hani bir sene önce söyledikleriyle şu anda söyledikleri arasındaki bir farkın ne kadar devasa olduğunu görebiliyorsunuz. Dolayısıyla bunun topluma anlatılmasının doğal olduğu, mümkün olduğunu düşünüyorum. Bir de bu da şu var. Eğer burada bir uzlaşma çıkarsa Ruşen abi yani bu beş partinin uzlaşmasıyla bir taslak parlamentonun önüne gelirse o zaman muhalefetiyle ve iktidarıyla üzerinde uzlaşılan bir taslak olacak. Yani herhangi bir kimsenin tek başına siyasi bir maliyet ödemeyeceği, herkesin bir şekilde işin içerisine dahil olacağı bir durum söz konusu olacak. Ben buradaki temel belirleyici hususun ortaklaşma olduğunu düşünüyorum. Yani bu beş parti eğer ortak bir metinle parlamentonun önüne çıkarsa bunu hem parlamentoda çok daha rahat kabul ettirebilirler hem de topluma çok daha rahat anlatabilirler. Ama e, diyelim ki bir ortaklaşma olmazsa bu metinin üzerinde e, muhalefet bunun üzerinde bu işin içerisine girmezse e, o zaman burada e, bunu topluma anlatmakta son derece e, zorlu bir hale gelebilir. Peki Bağap e, şunu sorayım e, tam senin alanını doğrudan soralım. E, şimdi e, bir takım şeylerden bahsedildi. Umut hakkı da olacak, şu da olacak, bu da olacak diye ama bir de e, Bunlar tabii rapor hazırlanacak ve e, meclise gidecek. Meclis de bir takım yasalar çıkartacak. Ne bekliyorsun? Nasıl bir şey? E, en iyimser olarak bir de tabii bunun bir zaman şeyi de var. Yani 2026 yılı içerisinde bir takım çok önemli kritik yasalar çıkabilir mi? Düzenlemeler yapılabilir mi? Ve hakikaten biz bir şeyler yaşar mıyız? Yani e, komisyondan gelen bilgiler e, en azından bu yılın ortalarına kadar e, bir takım yasaların yapılabileceği yönünde. Çünkü bu ayın sonuna kadar komisyonun ortak bir metin hazırlaması ondan sonra parlamentoya sunması ve parlamentoda bunun üzerinde bir yasal düzenleme ve faaliyetine başlaması bekleniyor. Şimdi bu takvim olduğu gibi ilerlerse muhtemelen Mart sonu Nisan ayının başında bu yasal çerçevenin meclise gelmesi söz konusu olabilir. Eğer dediğim gibi en eğimsel sen Burada dikkat edilmesi gereken husus, bu yasal düzenlemeyi yaparken dikkat edilmesi gereken husus, bu yasal düzenlemenin gerçekten bütüncül ve kapsayıcı olması. Bütüncül olmaktan kastım, yani bu dosyayla ilgili, Peki dosyası ile ilgili olarak bütün herkesi kapsayan bir genişlikte olması. Bütüncülden kastım ise sadece silah bırakmayı değil, aynı zamanda bu kişilerin eve dönmelerini ve toplumsal hayata katılmalarını içeren maddeler de içermesi. Bana göre bu komisyonun eğer böyle bir yasal çerçeve hazırlayabilirse, yani bütüncül ve kapsayıcı bir yasal çerçeve hazırlayabilirse, bu komisyon üzerine düşen vazifeyi yerine getirmiş olur. Ha bunun yanında orta vadede Türkiye'nin demokratikleşmesi, Türkiye'de hukuk devletinin e, tekrardan güçlendirilmesi için yapılması gereken bir takım hukuki ve demokrati, e, demokratik adımlara dair bir raporu da hazırlayabilirler. O da e, parlamentonun önüne bir perspektif sunar ama bence öncelikli olarak bu yasal çerçevenin hazırlanmasıdır bu komisyonun öncelikli işlevi. bunu yaparsa vazifesini yerine getirmiş olacaktır. Peki nasıl toparlayalım? Yani şimdi bir önemli bir husus halloldu gibi ya da en azından herkes memnun olmasa bile Ankara'nın memnun olduğu şekilde halloluyor Suriye meselesi ve Türkiye biliyorsun birçok mesela Öcalan'a giden meclis heyetinin ağırlıklı konusu Suriye'ydi. Evet. Sürekli olarak Devlet Bahçeli'nin sürekli gündeme getirdiği, Erdoğan'ın gündeme getirdiği Suriye'de hatta ortak raporun hazırlanmasının da bir tür ön şartının Suriye olduğu söyleniyordu biliyorsun ve bu bir şekilde halloldu. Şimdi ne diyoruz? Evet şimdi yani hem son hafta içerisinde hem Hakan Fidan'ın yapmış olduğu açıklamada hem KCK'nın yapmış olduğu açıklamada Öcalan'ın yine Suriye'deki SDG'ye birtakım takım mesajlarının gittiğini ve buna uygun bir şekilde tavır almalarını istediği onlardan söylenmişti. Ama tabii o bir hafta içerisinde saha çok farklı bir şekilde değişti. Bence burada ee, Suriye sahasını değerlendirirken de e, çok daha dikkatli bir dil kullanmak gerekiyor. Yani Türkiye'de bazı kesimlerin kullanmış oldukları dil e, Türkiye'deki Kürtlerin duygusal kırılmalarına, psikolojik olarak e, kırılmalarına sebebiyet veren bir dil. Bundan e, kaçınmak e, gerekiyor. Yani Suriye'deki yetkililer bile bu dili kullanmaktan imtina ediyorlar. Daha dikkatli bir dil kullanma çabası içerisindeler. O nedenle hem resmi hem de sivil aktörlerin e, bu Suriye sahasını değerlendirirken daha nötr, daha dikkatli bir dil kullanmaları doğru olacaktır. Çünkü nihayetinde burada ee, Suriye sahasında son derece hassas, oldukça büyük bir Kürt nüfus var. Onlara dikkate alarak bir dil kurmak herkesin hayrına olacak. Bence öncelikli olarak buna dikkat etmek lazım. İkinci olarak da e, meclisin e, parlamentonun e, parlamentodaki komisyonun e, kendi önündeki öncelikli bu e, meseleye odaklanarak bir an önce yasal çerçeveyi hazırlayıp parlamentonun önüne getirmesi lazım. Burada kaybedilecek bir süre yok. Görüyorsunuz kısa süre içerisinde bütün dinamikler değişebiliyor. Bütün e, dengeler yeniden kurulabiliyor, yeni dengeler kurulabiliyor. O nedenle artık bu işi sürüncemeye bırakmadan bir an önce bu hukuki çerçeveyi hazırlamak herkesin faydasına olacaktır. Çok teşekkürler Vahap. yayınımıza katıldığın için. Çok sağ olasın.